Parka geldiğimizde soldaki çizgiyi takip ederek park alanımıza giriş yapıyoruz. İlk giriş bizim değil, sol sinyalimizi verdik. Çizginin takibinde girerken bir tık geniş dönmemiz gerekiyor. Evet, geniş bir şekilde dönüşümüzü yaptık. Çok fazla hızla içeride işimiz yok. 1 numara bizim araca uygun değil. 2, 3 ve 5 numara bizim araca uygun. Komisyonlar hangi alana girin derse oraya giriyoruz. Öncelikle sağ sinyalimizi veriyoruz. Numara yazan dubanın bir sonrasındaki çizgili dubayı, yani aynamız geçtikten sonra çeviriyoruz. Ve sonrasında gerekiyorsa burada durup direksiyonunuzu düzeltebilirsiniz. Çünkü oraya kaçma veya buraya kaçma olmasın. Olabildiğince yavaş hareket ediyoruz. Gözümüz bu renkli dubada. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Onu arkadaki kelebek camının içine aldığımızda duruyoruz. Arabamızı R'ye alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz ve sıkı sıkı tutuyoruz. Gözümüz sol aynada. Sol aynada mavi dubayı görene kadar yavaş yavaş geliyoruz. En başa park ettiğimiz için evet ilk mavi bizim. Ama bir ileriye park etseydiniz birkaç tane mavi görebilirdiniz. Her mavide gerekiyorsa durun, sıkıntı yok. Zaten doğru mavideyseniz eğer taşlar arabanın yanında paralel oluyor. Mavimizi gördük, durdum. Direksiyonumu 1,5 yapıyorum. 1, 2, yani toplamda 2 kere bana düz bakıyor. Sonrasında geri geri geliyorum. Gözüm demin kelebekte gördüğüm buradaki renkli dubada. Evet, onu da aynamın arkasına alıyorum. Aynamın arkasında onu da gördükten sonra direksiyonumu tam sol yapıyorum ve hiç bozmadan geri geri geliyorum. Gözüm küçük aynada. Küçük aynadan kaldırıma çarpmadığımdan emin olduğumda evet bakıyorum. Burada bir nazar boncuğumuz yapışık. Nazar boncuğu dubanın iç kısmına aldığımda ön tekerimin de değdiğinden emin oluyorum ve parkım bitiyor. Direksiyonumu düzeltip komisyona bitti diyorum ve bakıyorlar, evet olduysa çıkabilirsin diyorlar. Çıkabilirsin dediğinde ilk önce arabamı D'ye alıyorum. Direksiyonumu en sola çeviriyorum. Eğer düzeltmediyseniz hiç bozmanıza da gerek yok. Tam solda girip hiç bozmadan tam solda da çıkabilirsiniz. Sol sinyalimi veriyorum. Arkamı kontrol ediyorum. Gelen yoksa yavaşça çıkıyorum. Burada duruyorum. Komisyonu alıyorum. Onlar da bindikten sonra kapıların kapandığından emin oluyorum ve hareket ediyorum. Sonrasında hemen sağ sinyalimi yakıyorum ki buradan sağa dönüş yapacağız. Soluma bakıyorum. Aynam yerdeki kaldırımı geçtikten sonra sağa çeviriyorum. Çünkü kaldırıma çarpmamamız gerekiyor. Direksiyonumu sonrasında düzelttim. Buradan dönerken tekrar sola sinyal veriyoruz. Sol sinyalimi tekrardan verdim.
Gene aynam soldaki kaldırımı geçti. Hiç acelem yok. Yavaşça çeviriyorum ve dönüyorum. Burada direksiyonumu düzelttiğim için sinyalim atabilir. Mutlaka tekrardan yakıyorum sinyalimi. Çünkü diğer türlü olmuyor. Yani atan sinyali tekrar yakmamız gerekiyor. Evet, geldik. İçeriye doğru girişimi yaptım. Gözüm gene konum alacağım dubada. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara hepsi bize ait. Kimisi renkli, kimisi koptuğu için renksiz olabilir. Evet, gene kelebek camına bakıyorum onu görmek için. Kelebek camında görüyorum ve sonrasında onu bir tık kaybediyorum. Çünkü L Park'ta bu arabayla kaybetmeden parkı yapamıyoruz. Unutmayın, paralelde tam ortada görüyoruz. L Park'ta gördükten sonra bir tık dubamızı kaybediyoruz. Sonrasında gene R'ye alıyorum. Direksiyonumu tam sağa çeviriyorum ve sıkı sıkı tutuyorum. Bu sefer de gözüm sağ aynada. Sağ aynada demin kelebekte görüp kaybettiğim dubaya çarpmadığımdan emin olmam lazım. Evet, bakıyorum ki çarpmıyorum. Bir sıkıntı yok. Eğer çarpacak gibi olsaydık bir tık sol yapıp direksiyonu onu kurtarabilirdik. Ama konumumuz çok güzel olduğu için çarpmadık. Geri geri geliyoruz. Şimdi yanımıza bir duba gelecek. Evet, bu dubayla aynamızı eşitliyorum ve çizgilerimi kontrol ediyorum. Sarı çizgilerim eğer düz değilse bir tık daha gelebilirim. Şu an baktım, evet, konum olarak düzgünüm. 1, 2. Yine tekrardan iki kere düz baktırıp 1,5 yapıp burnumu yavaş yavaş içeri sokuyorum. Evet. Bakıyorum burnum içeri girdi dubaların iç kısmında ve bitti diyorum. Gene kontrolü yaptıktan sonra, onaylandıktan sonra arabamı önce D'ye alıyorum. Sağ sinyalimi veriyorum. Önce muhakkak düz gidiyorum. Burada direkt sağ asla yapmıyoruz. Aynam sağdaki konum aldığım dubayı geçiyor ve direksiyonumu o şekilde çeviriyorum. Acele etmiyorum. Olası bir durumda karşıdaki sarı çizgiye veya dubaya çarpacak gibi olursak mutlaka durup geriye alabilirsiniz. Ama aynanız onu geçtikten sonra çevirirseniz ne ona çarparsınız ne de yerdeki sarı çizgiye değersiniz. Burada düzeldikten sonra duruyorum. Direksiyonumu bir düzeltiyorum. Komisyonu tekrar arabaya alıyorum. Bu iki parkta da konum aldıktan sonra veya almadan önce komisyonu indiriyoruz çünkü arabadan. Park bittikten sonra dışarı çıkış yaptıktan sonra da geri arabaya alıyoruz. Sola sinyalimi veriyorum. Sol aynama bakıyorum ve gelen yoksa bu aradan çıkıyorum. Eğer önüm boşsa gene sol sinyalimi veriyorum ve düz gidiyorum. Başarılar.